Ya kral, o kadar güzel yemek yapıyorum ki adamın önüne yemeği sunuyorum. Diyor muazzam olmuş, muazzam. Senin sikini taşşağını yalayayım. Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte One Armed Cook oynayacağız. Lan yanıyoruz.
Ya hayda.
Yanıyoruz. Fare aa.
Beyler fırını bir saniye alabilir miyim?
Hayda. Pişmiş mi galiba ya?
Abi niye fareyi pişiriyorsun orada? Bak dışarıdan geliyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyoruz? <laughs>
Aa! Ay yanıyor, yanıyor.
Lan yanıyor. Yanıyor. Oğlum dışarısı yanıyor. Dışarısı nasıl yanabilir? Hadi başlayalım. Şimdi oyuna bize yüz yirmi beş T L ile başladı. yüz yirmi beş T L ile.
T R
Dolar olmasın o?
Of kollara bak, kollara, üf kollara bak.
deme bak. Geçen de T L diyorsun.
Ben şimdi aşçıyım, ben aşçıyım,
Abi bak biz bu adamları hiç tabak...
Hoş geldiniz.
ben aşçıyım. Bana, bana ellemeyin.
Ya hayda.
Lan yanıyoruz, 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 yanıyoruz.
Nasıl kullanılıyor?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kullanıyorum, dur. <laughs> Ya elimden almayın şunu.
Aldım, dur. Çekil çekil, çöpe atacağım.
Sadece sosis isteyen kimdi?
<laughs>
Sadece sosis. Sadece sosis isteyen kimdi?
Abi,
Bak bak bak. Ama dikkat.
Yanıyor yanıyor.
abi şunlara bir bakın ama ya.
Fare, aa.
Beyler fırını bir saniye alabilir miyim?
<laughs> Hayda.
Abi neden yerde sosis var?
Hadi.
Ben sizin kafanıza hiçbir şeyler yapacağım.
<laughs>
Abi bunu ekmeğin içine nasıl koyuyor?
Kafaya bak. Kafa böyle senin.
Koymuyorsun direkt tabak ver.
Beyler Ratatouille'yi buldum. Ratatouille'yi buldum.
Tabak çıkar.
Nerede?
Hadi yürü git.
Nerede?
Burada.
Aa, Ratatouille. Gel buraya, yemek yap. Şu yemeği yap bakayım.
Run. Ekmek ver, ekmek ver, ekmek ver,
Lan gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor?
Lan.
ekmek ver bana.
Be lan beyler beyler
Gelmemiş bize.
Değil.
beyler frisbee frisbee.
Bak dışarıdan geliyor şimdi. Dur şunu adam.
Çık buradan, tamam.
Birader sen hayırdır? Birader sen hayırdır?
Sen hayırdır?
Ya yerde.
Sen hayırdır?
Tabak.
Hayırdır?
Sen hayırdır?
Ha?
Bak seni öperim bak.
Ha? Ha?
Bak kafanı tutabiliyorum bak. Öperim bak.
<laughs> Kapı. Sipariş gel bak gene, sipariş gel bak gene, sipariş gel. Oğlum ne yapıyoruz? <laughs>
Beyler beyler fareye bakın, fareye bakın.
<laughs> Yürü.
<laughs>
Nereye uçtu? Lan yanıyor.
Ay yanıyor, yanıyor.
Yanıyor.
<laughs>
Abi battık ya.
Sakin olun, sakin olun hala.
Lan kutular niye orada? Çık çık, kutular niye orada?
Lan dışarısı yanıyor.
Battık battık. Nasıl kapatılıyor dükkan? Kapat.
Lan tabak yanıyor, tabak tabak.
Abi dur. Söndürün oğlum, üfleyin üfleyin, ekmekler yanıyor.
Dur dur. Lan ekmekler, ekmeklerim.
<laughs> Beni söndür. <laughs> Masa mı yanıyor?
Lan fare yanıyor, fare yanıyor.
<laughs>
Elime bakın.
Lan ek...
Aa çok iyi. Oğlum o ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun? Tanjiro'nun bıçağı bu. Rengoku, Rengoku pardon, Rengoku bu. Yanıyor ama bu yanıyor. Yanıyor arabalar, yanıyor, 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 yanıyor. Bekle abim. Ne kadar istiyor çocuk lan? Dur deyince duracağım. Dur deyince duracağım çocuk lan.
Dur.
Bir tane içine koy.
Bıçak yok. Bıçağımız yok.
Burada tut tut.
Var var.
Nerede?
Heh, al attım.
Sağ ol.
Pişirememişsiniz diyor. Her yer yanıyor oğlum.
Tabak seni sikeceğim şimdi tabak.
Tabaklar yanıyor.
Tabaklar yanıyor. Sosisler yanıyor. Uz
Yerde hazırlan lan. Aa.
Battık. Ba Aa bittik. Ba battık evet.
Batmadık.
Çok iyiydik. Çok iyiydik.
Aa!
Çok iyiydik.
Bit batmadık, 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 doğru batmadık.
Tamam bak şimdi. Bak gibi günde başlıyoruz. Bak bana buraya salın.
Bu sefer, bu sefer yangın tüpünü camdan aşağı atmayın ne olur.
<laughs>
Evet.
Ustam yerde sosis var ustam. Ustam onu buraya koyun.
Gördün mü ustam? Hemen koyuyorum, bir dakika dur. Seri.
Taze taze sosis.
<laughs>
Sorgulayın, onlar, onlar düşmedi, onlar düşmedi, düşmedi, onlar düşmedi.
Ben yıkıyorum sen işin rahat olsun Falling Dark bu.
Ben size tabak fırlatıyorum. Ekmek koy.
Hocam gel, gel vatandaş. En iyi sosisçi burada, gel. Gel, gelmem vurduruyor, gel.
İzmirli hot dogçı, İzmirli hot dogçı. Falling sen bir daha atma.
Müşteri yok oğlum.
Falling sen bir daha atma tabak.
<laughs>
Böyle mi?
Evet. Şu yerde ekmek var Falling bak şurada yerde ekmek.
Hocam o, o araması. O araması, o araması, o araması. A arama veriyoruz onlar, arama veriyoruz.
Yere atma Falling.
Bak yere düşmüş arama bunlar hep arama, baharat, baharat, yeni baharatlar.
Adam abi birileri
Tabağa bakın. Tabağa bakın.
Nerede?
Arkaya bak. <laughs>
Oha! Oha! Nasıl yapacağız oğlum onu?
Bilmiyorum. Tut lan.
<laughs> tabak getirdi. <laughs>
Sosis var sosis.
Abi ne istersin?
Fare geldi lan.
<laughs>
Ya kral, o kadar güzel yemek yapıyorum ki. Adamın önüne yemeği sunuyorum. Diyor muazzam olmuş, muazzam. Senin sikini taşşanı yalayım.
Biz çok güzel şey yapıyoruz burada Falling'de burada.
Lan.
Aga bu ne amına koyayım?
Sosis geliyorum dur.
Her tarafta ekmek. Her taraf.
Oğlum tabakları göremiyorum, tabakları.
Ekmek kes kes lan ekmeği. Öyle.
Şurada şurada bak bak kesiyor kesiyor.
Falling sen bir daha kesme.
Yemek yap lan. Bak bu var ya bak bu var ya bu var ya bak.
Oğlum bu ne?
Aç ağzını uçak geliyor. Oo.
Feeling, Luffy gel, gel, bir gelin bir gelin Allah aşkına bir gelin ya. Şuraya şey bakabilir misiniz? Şuraya şey. <laughs> Aga izdiham çıkmış, izdiham.
Kanka işte benim mutfağım ya.
Şuradan yardımcı oluyorum.
O siyah olanı koy, siyah olanı koy.
Çık abicim.
Koyma koyma. Ha batarız, koyma.
Hatta koy, koydum böyle.
Tamam al şimdi her yer temiz, al tabağını da getirdim. Tabağını da yersin.
Battık ya, battık ya.
Belki başka şeyler yaparsın tabağa.
Battık ya.
<laughs> İki tane ekmek var içinde.
Lan.
<laughs> Hop ekmek havada.
beş dakika ciddi olalım.
Dayı.
beş dakika sadece, beş dakika ciddi olalım.
Uy kuşum. Kuşum tipe bak. Sen büyüyünce fare mi olacaksın ha?
Seni yakacağım. Seni, seni pişireceğim mi oğlum?
He?
Piş lan. Adam olacaksın öyle ölürsün daha sonra.
Lan bırak evcil faremi.
<laughs>
Bak böyle alacaksın. Amına kodum.
<laughs>
Versen lan siparişi. Lan tabaklara bak. Tabaklara bak.
Senin kafanı falan ya. Sen bir daha tabak atma bana.
Lan.
Ay- ay, ekmek bardak kaldı. Panik panik. <laughs> Ekmek bardak kaldı.
<laughs>
Tamam bırakın burayı, ben yapacağım. Bırak. Oha!
Ekmek bardak kaldı.
O ne istiyorsun?
Yıka ustam bak iyi izle, hoppa hoppa hop.
Hayda! Masterchef baba. Masterchef baba. Siz ne istiyorsunuz? Ver bakayım. Ne istiyorsun abi? Ne istiyorsun?
Abi Fanik her yeri fare bastı şu yerdeki pisliklerden dolayı.
Normal kanka.
Normal kanka. Normal
<laughs>
Ne oluyor?
kanka. <laughs> Normal. <laughs> Ya illa ki, illa ki bunu yemek istiyorsunuz.
<laughs> Sikeceğim ya. Ya oğlum ya. Aa bitirdik.
Ah işte budur.
Yes! Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize bakın. İyi akşamlar dilerim. Hoşçakalın.